Arkadaşlar şimdi çok yeni bir ayar buldum. Bakın sol tarafta normalde F P S yüz on dokuzdu geçmezdi. Şu an yüz yirmiyi görüyor. Hatta şöyle eğitim sahasına gireyim, bakın göstereceğim. Hani bu H D R'da akıcı falan yapmıştık ya. Onu kurcalarken kurcalarken şu an Ultra H D R'dayım. Yani bu H D R'da ya da akıcıda da olur. Fark etmez yani. Şu an bakın yüz yirmi F P S, yüz on dokuz, yüz yirmi. Bak yüz yirmi F P S'i görüyor. Ha görüntü, e, böyle biraz soluk gibi. Yani bunun sebebi, sebebini söyleyeceğim. Hani P U B G ilk çıktığındaki görüntü vardı ya, şu an o görüntüyle aynı. Yani P U B G ilk çıktığındaki o gerçekçi görüntü şu an bu arkadaşlar. Bunu yaptım ve yüz yirmi F P S'i görüyor ve oyun çok daha akıcı. Mesela kalabalık yerlere atladığımda F P S yüzün altına düşmüyor. yüz beş, yüz on, yüz on sekiz, yüz yirmi. Adamlarla fight diyorum. O ara gözüm F P S'e takılıyor. Bakıyorum böyle yüz on üçlerde falan seyrediyor. Şu anda H D R'dayım. Şimdi bunun mantığını göstereceğim size. Bakın Ultra H D R nasıl yapılır benim YouTube kanalımda var. H D R nasıl yapılır benim kanalda var. Akıcı falan hepsinin linki var. Oradan istediğiniz bir görüntü ayarını seçin. Ultra H D R ya da H D R ya da akıcı yüz yirmi F P S hiç fark etmez. Sonra buradan ayarlara girin. Ayarlara girdiğiniz zaman yapmanız gereken, değiştirmeniz gereken sadece tek bir şey var. Bu yüz yirmi F P S'i görmeniz için. Şimdi motor ayarları benim bu şekilde. Şöyle tekrardan göstereyim. Tabii şu seçili olacak. Model ayarlarında Samsung S M X dokuz yüz on. Oyuna her girdiğimde Ultra H D'de yapsam, H D R'da da oynasam her zaman akıcı yerinden giriyorum. Yani şöyle göstereyim. Gameloop'tan değil de her zaman Ultra H D R bile yapsam buradan başlatıyorum oyunu. Öyle daha akıcı oluyor. Şimdi şuradan tekrardan ayarı açayım. Bakın oyun ayarları. Oyun ayarları sizin monitörünüzün desteklediği bin seksen p ise bin seksen p, iki K ise iki K. Benimki iki K'da oyun kalitesi var ya, benim normalde burası H D R'daydı. Buraya akıcıya çektiğim zaman F P S her zaman yüz yirmiyi görüyor, böyle sabit yüz yirmide de durduğu oluyor. O yüzden bunu yüz yirmiye çekiyorsunuz, kaydet diyorsunuz. Kaydettikten sonra oyunu kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra buradan gelip böyle sağ tıklayıp çık diyorsunuz. Tamam mı? Her şeyi kapatıp oyunu tekrar açtığınızda görüntü böyle bir soluk bir renk alıyor. Bakın şu an bu videoyu yüklediğimde görüntü ayarlarını değiştirmeyeceğim. Yani videoyu editlerken bir renk falan atamayacağım. Şu an ne görüyorsanız ben de şu an onu görüyorum. Görüntü bu şekilde oluyor. Sonra grafikler falan ben de bu şekilde. Mesela evin içine falan girdiğimizde yerler çok parlıyor. Bir de duvarlar pütürlü. Yani duvarlarda gerçekçi bir görünüm var. Yani bu eski P U B G ilk çıktığı zamanki görüntü var ya, onun aynısına döndü. Bak şöyle anlatayım. Gösterecek olursak. Bak mesela ışığın vurduğu yerlerde bak şurada ışık vuruyor mesela, bak şuralar parlıyor. Bak görüyor musun? Bak yerler parlıyor böyle.
Sonra mesela taşlı duvarlarda duvarlar böyle pütürlü pütürlü duruyor yani. Daha güzel bir görüntü oluyor. Ha, tek sıkıntısı buranın, yani sıkıntı denebilir mi bilmiyorum. Mesela uzaktan birisiyle savaşıyorsunuz böyle. Ondan sonra savaşırken mermi mesela sizin yanınıza düşüyor ya. Düşerken böyle mermi sesi bir anda kesiliveriyor. Yanınıza düşen mermi sesi. Onun haricinde sıkıntı yok da. Bu niye akıcıya döndü? Bak mesela normalde parlıyordu. AKICI yaptığımız için parlamıyor. Ha yani ufak bir parlantı var ama yanlara taşmıyor bak. Hani e, H D R falan yapınca bunu siyah yaparlar ya, o parlamadan dolayı gözünü alırlar falan. Mesela bunda bak yine parlıyor ama dışa taşmıyor parlaması. Yani P U B G'yi ilk, bu P U B G ilk çıktığındaki görüntüyle aynı. Yani ben bunu yapınca direkt onu söyledim. Yani şu bak, bak şuradaki şu eski şeyler, böyle duvarlardaki şu eski pütürler falan. Bak şuradan falan anlarsınız. Yani bunda oyun daha akıcı oluyor. yüz yirmi F P S'i çok sabit görüyor şurası. Bazen sırf bak böyle yüz yirmide durduğu oluyor. Ama oyunlarda falan çok fark ediyor. Şimdi ben bunu göstermek açısından F P S yine sol tarafta açılı kalacak. Bir el Livik atacağım. Hatta ben M S I Afterburner'ı çalıştırayım. Oradan F P S'i daha rahat görün. Bakın M S I Afterburner'ı çalıştırdım. Oyunu tam ekran yapayım. Bir el Livik atacağım. Kalabalık yerlere falan atlayacağım. Siz oradan F P S'i falan görürsünüz, tamam mı? Görüntü sadece ben bir burayı sevmedim. Yani lobideyken de görüntü böyle görünüyor. Bak F P S yüz yirmiyi görüyor. Normalde yüz on dokuzu geçmiyordu. Ama oyunda harbi bir akıcılık var. Bak bunu valla çok ciddi söylüyorum. Çünkü daha önceki video benim şey vardı. AKICI H D R. O da iyiydi mesela. O da güzel. Onda oynuyordum ben. Bir de Ultra H D R'da deneyimledim. Şu an Ultra H D R'dayım. Yine bir denemenizi öneririm. Sadece orayı değiştirmeniz gerekiyor ve oyunu yeniden başlattığınızda düzeliyor. Bak. Bak mesela bak şu kayalardaki pütürlere falan bak. Bak şu gerçekçiliğe. Yani daha bir gerçekçi olduğu gibi geliyor. Bilmiyorum. Daha kontrastlı bir görüntü herhalde. Ondan da olabilir. Ama görüntü bu şekilde. Mesela Ultra H D R olmasına rağmen penceresiz de yüz yirmiyi geçmiyor. Bak sabit yüz yirmi alıyorum şu an. Bak yüz on dokuz, yüz yirmi. Hatta şöyle adamlara doğru gideyim. Tabii adam bak yüz yirmi bak. Akıcılık yönünden çok iyi. Hani bu AKICI H D R yapmıştım ya, öyle bir video koydum ben. AKICI H D R diye bir video yaptım mesela. O da çok iyiydi. Yani ondan daha akıcı diyebilir miyiz? Diyebiliriz dememizin tek sebebi yüz on dokuzdan yüz yirmiye geçişi ve oyunun akıcılığı. Bak şimdi kalabalık yere atlayacağım. Sol taraftan oradaki F P S'i siz seyredin. Bakın bak atladım. yetmiş dokuz. Ufak bir yüklenme ekranında o düşüyor. Bu ne lan, adam kartal uçuyor. Bak yüz dört, yüz on bir, yüz on üç, yüz bir. Bak şimdi aşağı atlayınca da siz sadece oraya bakın, tamam mı? Oyunu çok fazla izlemeyin. Bak yüz on yedi.
Ben bir silah kaparsam. Bu bir. Şunu almam lazım. Vallahi kusura bakma. Bak F P S sabit yüz on dokuzda. Tabi tek bir adam var. Ne buldun sen? D P bulmuş. D P ben alayım. Yazık lan, adamı kıstırdık biraz ama <laughs> yapacak bir şey yok. Bak yüz yirmi, yüz on dokuz. Bak yüz on dört, yüz on dokuz hep F P S bu şekilde seyrediyor. yüz seksen dokuz metre. Adamlar şu ortayı açmadan gitmem gerekiyor. Sislemem lazım. Ulan be. Geldi. Yapacak bir şey yok. Ama bak F P S'e bak. yüz on dokuz, yüz yirmi. Görüyor musun? Bak yüz yirmi, yüz on dört, yüz yirmi, yüz on dokuz. F P S'e bakacağım diye öldüm aslında orada da. Bitin çatıyı alabilir miyim? Alamam. Alırım. Aldım.
Çatıyı aldım. Ama bu silahlarla... Şurada adam mı vardı lan? Buzluydu burası. Bas, aha araba. Üf, kafa girdi. Ve ben şuradan silah alayım. Silahım yok. Nerede o? Gördüm. Bomba var mı? Bomba yok. Canı çok az. Aldım. Hop, güzel molly. F P S'e bakamadım. Biraz sıkıntılı. Ulan be, solumdaki adama odaklandım, öldüm. Ama F P S'e bak, yüz on dokuz yüz yirmi. Görüyor musun? İşte oyundaki akıcılık, bundan bahsediyordum arkadaşlar. Yani burada ben biraz da oyundaki akıcılığı göstermek için girdim ama yani bu ayarı yaptığınız zaman on numara oluyor. Yapmanız gerekenleri tekrardan gösteriyorum. H D R, Ultra H D R hiç fark etmez ya da oyununuz akıcıdaysa buradan ayarlara geliyorsunuz. Oyun ayarları var ya, sadece oyun kalitesini akıcıya çekip oyunu yeniden başlatıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey bu. Oyunu böyle kapatın. Sonra buradan da böyle çık deyin. Oyunu tekrar açtığınız zaman oyun o halini alıyor ve yüz yirmi F P S'i görüyorsunuz. Yani normal akıcı yüz yirmi F P S yaptığınızda mesela yüz on dokuzu çık-, e, çıkmaz. yüz on dokuzu, yüz on dokuzdan fazla görmezsiniz. Ama bunu akıcıya aldığınız zaman görüntü P U B G'nin ilk çıktığındaki görüntüsü haline ve akıcılık on numara oluyor. Yani oyun içinde daha iyi oynuyorsunuz. Ben bu modu çok sevdim. Mesela alamadığım çoğu arkadaşımı bu moda geçtiğimde daha iyi almaya başladım. Yani oyunda falan daha çabuk öldürüyorum gibi hissettim. Ki bence de bunu siz de farkına varacaksınız. Bunu yapın ve yorumlara da fark var mı yok mu yorumlara yazın. Orada konuşalım seviyeli bir şekilde.